Dokuzuncu sorudayız. Evet. E, motosiklet kullanan erkekler, pazarlama işini yapan erkekler, erkekler veya kadın öğretmenler varmış. E, pazarlama işiyle uğraşan erkeklerle motosiklet kullanan erkeklerin bir kesişimi vardır. Bakın, pazarlama işi yapıp motosiklet kullanan erkeklerin sayısı ondur. Şuraya on yazalım önce. Şuraya x, buraya da y diyelim. Ee, şimdi şu birinci noktayı okuyalım. Pazarlama işi yapan erkeklerin sayısı, yani x artı on eşittir. Motosiklet kullanan erkeklerin sayısının, yani on artı y'nin iki katının yirmi fazlasına eşitmiş. Buradan x artı on eşittir yirmi artı iki y artı yirmidir. Buradan x'i yalnız bırakırsak iki y artı otuz olur. Dolayısıyla x yerine iki y artı otuz yazabiliriz. Devam edelim. Kadın öğretmenlerin sayısı gruptaki kişi sayısının yüzde ellisine eşittir. Yani gruptaki kadınlar bunlar kadardır. Yani yarısı bunlar, yarısı kadınlardır. Dolayısıyla kadın öğretmenler de kadın öğretmenler de üç y artı kırk kadardır. Devam edelim. Bu gruptan rastgele seçilen bir kişinin motosiklet kullanmayıp pazarlama yapan erkek olma olasılığı beş bölü on dört. Pazarlama yapan erkekler, motosiklet kullanmayanlar burasıdır. Yani iki y artı otuzu gruptaki tüm kişi sayısına bölersem, yani altı y artı seksene beş bölü on dört bulacağım. Buradan içler dışlar yapalım. yirmi sekiz y artı dört yüz yirmi eşittir otuz y artı dört yüzden iki y yirmi, y ondur. Bize neyi soruyor? Gruptaki kadın sayısı, y yerine on yazarsak gruptaki kadın sayısı da yetmiş olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.